Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Büyükçekmece İstanbul'dan sesleniyoruz. Çınar Koleji'ne konuk olduk ve okul müdürümüz Sayın Ertuğrul Toy ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü eğitim adına ve çocuklarımızın sosyal alandaki gelişimleri adına gerçekten bir devrim yaratmış Çınar Koleji. İnşallah bu keyifli kolej diğer zamanlarda, daha doğrusu şöyle diyelim, diğer illerdeki şubelerini açarak da tüm Türkiye'mde yol alır. Çünkü gerçekten böyle bir kuruma Türkiye'nin ihtiyacı var. Hem eğitim hem de sosyal alanda. Ve tabii bunları sizden dinlemek istiyorum. Çınar Koleji nasıl doğdu diyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizleri okulumuzda ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Çınar Koleji 1995 yılında Bağcılar'da kurulmuş bir okul. 2001 yılında Başakşehir'e ana kampüsümüz taşındı. Halen Başakşehir'de büyük bir kampüs olarak eğitime devam ediyor. 2011 yılından itibaren Büyükçekmece'de bu gördüğünüz güzel kampüsümüzü açtık. Devamında Çekmeköy ve Malatya'da şubelerimiz var. 20 yıla yaklaşan bir eğitim hayatımız var. Çınar Okulları her şeyden önce çocuklarımızı hayata hazırlamayı hedef edinen bir okul. Hayatın içerisinde ne varsa okulumuzda da o olsun istiyoruz. Bu amaçla özellikle yaşam becerileri konseptimizi okulumuza dahil ettik. Bu konsepti sanıyorum sizler de gördünüz, incelediniz, gezdiniz.
Süper, kesinlikle şu an ekranda da görüyorlar sevgili izleyiciler. Gerçekten yokun yok olduğu bir okul olmuş burası.
Evet.
Çocuklarımızın normal yaşantılarında lazım olacak her şey burada verilmiş. Yani eğitimle birlikte, yabancı dille birlikte bütün becerileri de alarak buradan mezun olacak sevgili yavrularımız.
Tamamen bunu hedefliyoruz. Hayatın içinde ne varsa okulumuzda da onlar olsun istiyoruz. Dolayısıyla Yaşam Becerileri Merkezimiz 18 atölyeden oluşan bir merkez ve Türkiye'de bu yönüyle ilk. Neler var burada? Kısaca ondan bahsedebiliriz.
Evet, neler var hocam?
Bu atölyeler özellikle zeka üzerine düşünme becerileri atölyelerimiz var.
Hı hı.
Lego Kids atölyemiz var. Robotla ilgili olarak mekatronik atölyemiz var. Lego Robotik.
Ki bir de ödülümüz var değil mi burada hocam?
Evet, orada çok güzel de bir ödülümüz var.
Hı hı.
Henüz yeni olmamıza rağmen ikinci kez katıldığımız First Lego Türkiye Ligi'nde lise takımımız Türkiye ikincisi oldu bu yıl. Ortaokul ekibimiz de Türkiye altıncısı oldu. Gurur yaşattılar. Bununla birlikte mutfak atölyemiz, hayal atölyemiz, çamur evi, rengarenk, 112 gibi bir sürü atölyeler, masal evimiz var.
Ve masal evimiz
Çocuklarımızın heyecanla masalları dinlediğini görüyoruz orada. Sadece yaşam becerilerinden ibaret değil Çınar Koleji. Yani yabancı dil eğitimiyle, değerler eğitimiyle, sporuyla, akademik başarılarıyla iddialı, güçlü, büyüyen, gelişen bir okuluz.
sporuyla.
Bu yolda da emin adımlarla devam ediyoruz.
Hocam kaç kişilik bir uzman kadro var burada?
Bizim toplamda 300-350 kadar öğretmenimiz var. Bu kampüsümüzde tabii ki bu kampüsümüzde 80 civarı öğretmenimiz var.
Hepsi branş öğretmenleri.
Her biri kendi alanlarında başarılı, yetenekli, kabiliyetli öğretmenlerimiz. Dolayısıyla da burada da büyüyen bir trendimiz var. 3 yıllık olmamıza rağmen sürekli büyüyen, gelişen bir kurumuz Çınar Okulları olarak.
Hocam buradan mezun olan bir çocuğun hangi niteliklerle mezun olmasını istersiniz?
Her şeyden önce başarılı, ahlaklı, ülke ve milletine faydalı çocuklar olarak yetişmelerini arzu ediyoruz. Mutlu olsunlar, hayatta başarılı olsunlar, özgüven sahibi ve birçok becerilere, yeteneklere sahip gençler olarak yetiştirmek istiyoruz. Bunu da başarmaya çalışıyoruz. Başardığımızı zannediyorum.
Kesinlikle katılıyorum çünkü mutlu yüzler görüyoruz biz burada, evet. Dolaşma imkanı bulduk biraz evvel. İnşallah bu mutlu yüzler buradan mezun olurken de aynı şekilde bizlere parlar. Çünkü burası gerçekten birçok değerler düşünülerek bizlere sunulmuş sevgili yavrularımızın anaokuldan başlayarak lise bitirene kadarki süreçte en iyi, en güzeli, en doğruyu verme amaçlanmış ve inşallah bu dediğim gibi keyifli çalışmalar uzun yıllar aynı başarıyla, aynı kaliteyle, aynı gülen yüzlerle bizlerle olur hocam.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Sağlıcakla kalın.
Bu güzel temennilere katılıyorum ve tekrar okulumuzda hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Büyükçekmece İstanbul'dan, Çınar Koleji'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra, yaşanan bunca yıllardan sonra artık eğitim deyince, farklılık deyince adres belli diyoruz: Çınar Koleji. Söz merkez stüdyolarında.